Hepsi arkadaşlar, Rosa çıkana kadar, yumruk Ee, şimdi biraz daha
Hepsi arkadaşlar Rosa çıkana kadar yumruk yiyeceğim. Evet. Ee, şimdi biraz daha biriktireceğim tabii.
Hemen Zaten hep yirmi iki
Hemen ikinci. Zaten hep yirmi iki veriyor nedense ilk kutusunda.
kutusunda. Evet.
Evet.
iki yazacak.
iki yazacak.
Beklemek istemiyorum.
Beklemek istemiyorum hadi.
hadi. Uzun zamandır video gelmiyordu, bari atayım Bu videoya eğer on like gelirse devamı gelecek.
Uzun zamandır video gelmiyordu, bari atayım dedim. Bu videoya eğer on like gelirse devamı gelecek.
Evet.
Evet.
Bir yarım saat
Bir yarım saat sürer bu.
Abi yirmi saniyedir
Abi yirmi saniyedir oldu.
Hadi ya.
Hadi ya.
Arkadan babam konuşuyor.
Arkadan babam konuşuyor.
Gıcık oldu.
Gıcık oldu.
Abi aç hadi.
Abi aç hadi.
Hele şükür.
Hele şükür.
Hesaplaşmayı aldığımıza göre.
Hesaplaşmayı aldığımıza göre.
Şu gözükmesin.
Şu gözükmesin be.
Ücretsiz bu
Ücretsiz bu geldi.
Oo,
Oo, Rosa.
Butu butu
Butu butu buru.
Aslında ben yumruk yemedim nedense.
Aslında ben yumruk yemedim nedense.
Evet. E, biraz saçma.
Evet, e, biraz saçma oldu.
Ağır acısını çıkarayım.
Ağır acısını çıkarayım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
E, Rosa çıktı.
E, Rosa çıktı.
Hemen.
Hemen.
Abi.
Abi baksana.
Ağır acısını çıkarayım.
Yey, Rosa çıkana kadar yumruk yedim.
Evet arkadaşlar.
Ya da Rosa çıkınca yumruk yedim.
E, Rosa çıktı. Hemen. Abi baksana.
Evet.
Yey, Rosa çıkana kadar yumruk yedim.
Ee, şimdi evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da on like gelirse devamı gelecektir.
Ya da Rosa çıkınca yumruk yedim.
Şimdi görüşürüz. Şey, cosplay yaptığım için hemen aynı anda durdurmam lazım.
Evet.
Şimdi görüşürüz. Bay bay.
Ee, şimdi.